Herkese merhaba. 5. sınıf Fen Bilimleri MEB kazanım testlerinin 18. testiyle devam ediyoruz. Konumuz ısı maddeleri etkiler 2. testi. Birinci soruyla başlayalım. Buna göre etkinlikle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Etkinliğe bakalım. Yapılan bir etkinlikte içindeki su boşaltılan pet şişeye şişirilmemiş balon takılmıştır. Bu pet şişe sırayla 3 farklı ortama götürülmüş ve balonun hacminde meydana gelen değişimler aşağıdaki gibi gözlemlemiştir. Balonun hacmini sıralayacak olursak buraya V1, V2, V3 diyelim. V2'nin hacminin V1'den, V1'in hacminin ise V3'ten büyük olduğunu görebiliyoruz, değil mi? Buna göre şıkları okuyalım. Birinci ortam ikinci ortamdan daha soğuktur demiş. Birinci ortam ikinci ortama göre nasıldır hacmi? Birinci ortamdayken hacmi ikinci ortama göre küçüktür. Biliyoruz ki hacminin artması demek bu olayın genleşme anlamına geliyordu. Hacim arttıkça madde demek ki genleşiyor. Hacmi küçüldükçe madde demek ki büzülüyordu, değil mi? Genleşmede ise ne oluyordu? Madde ısı alıyordu. Isı alan bir madde genleşiyordu. Isı veren bir madde ise ne oluyordu? Büzülüyordu. Yani burada da daha soğuk bir ortam olması lazım diğerine göre. O zaman birinci ortam ikinci ortamdan daha soğuktur ifadesi doğrudur. Çünkü birinci ortamın hacminin ikinci ortamın hacminden daha küçük olduğunu gözlemleyebiliyoruz. İkinci ortam üçüncü ortamdan daha sıcaktır. İkinci ortamdaki balonun üçüncü ortamdaki balonun hacminden daha büyük olduğunu biliyoruz. Demek ki ikinci ortamda genleşme daha büyük oranda gerçekleşmiş. Bu yüzden de ikinci ortamın sıcaklığının üçüncü ortamdan daha büyük olduğunu söyleyebiliriz. Bu da doğru bir ifadedir. Kütle artışı en fazla ikinci ortamda gerçekleşmiştir. Kütle değişmeyen madde miktarıdır. Bu yüzden kütle artışı diyemeyiz. Hacmi diyebiliriz. Hacmi ikinci ortamda daha fazla artmıştır ifadesini kullanabiliriz. Cevabı nerede gördük? Ceyhan'da gördük. Denizli'ye bakacak olursak bu etkinlikte genleşme ve büzülme olayları gözlemlenmiştir. Evet, zaten ondan bahsettik. Gelelim ikinci soruya. Buna göre öğrenci aşağıda numarası verilen işlemlerden hangileriyle amacına ulaşabilir diyor. Bir öğrenci birbiri içine sıkışmış bardakları ayırmak istemektedir. Bunun için aşağıdaki işlemleri ayrı ayrı yapmaktadır. İki tane birbiri içerisinde sıkışmış bardağımız var, değil mi? O zaman ne yapabiliriz? Ya en alttaki bardağın hacmini genişleteceğiz ya da en içteki bardağın hacmini küçülteceğiz, değil mi? İç bardağın hacminin küçülmesi dış bardaktaki Hacmi ise arttırmak gerekiyor. Bakalım işlemlere. Birinci işlemde dıştaki bardağın altına buz koyuyor. Eğer dıştaki bardağın altına buz koyarsak dıştaki bardağın hacmini küçültmüş oluruz. Dıştaki bardağın hacmi küçülürse bu da ne olacaktır? İçteki bardağı daha sıkı tutunacaktır ve iki bardağı birbirinden ayırmak daha da güçleşecektir. İkinci işleme bakalım. İçteki bardağa buz koyuyor. İçteki bardağa buz koyarsak iç bardaktaki hacmimiz küçülecektir. İç bardaktaki hacim küçülürse ne olacaktır? Dıştaki bardağın içerisinden daha rahat bir şekilde çıkacaktır. O zaman bu işlemi yapabilir. Üçüncü işleme baktığımızda dıştaki bardağı sıcak su dolu geniş kap içerisine koyarak içteki bardağa da buz koyuyor. İçteki bardağa buz koyduğu için içtekinin hacmini küçültecek. Dışı ise sıcak suya daldırdığına göre dıştaki bardağın ise hacmi ne olacaktır? Artacaktır. Ve iki bardağı bu şekilde daha rahat birbirinden ayırmış olacaktır. Üçüncü işlem de doğru bir işlemdir. Cevap ne olacak o zaman? 2 ve 3'ün yer aldığı Denizli şıkkı olacaktır. Üçüncü sorudayız. Aşağıdakilerden hangisi genleşme olayına örnektir diyor. Genleşme olayında ne gerçekleşiyor dedik? Hacim artıyor dedik değil mi? O zaman şıklara bakalım. Soğuk havalarda donan suyun su borusunu patlatması. Suyun hacmi artmış mı? Evet, suyun hacmi arttığına göre genleşme olayı gerçekleşmiş midir? Evet, cevabı nerede gördük? Adana'da görmüş olduk. Şimdi diyeceksiniz ki soğuk havalarda diyor ama soğursa ne oluyordu? Büzülüyordu demiştik. Ama suyun özel bir durumu vardı. Su diğer maddelere göre donduğu zaman ne olacaktır? Yani ısısını kaybettiğinde genleşme söz konusu olacaktır. Hacmini arttıracaktır. Suyun diğerlerinden farklı özel bir konumudur bu. Şişkin topun soğuk havada küçülmesi, hacmi küçültmesi demek büzülme olayına. Düşük sıcaklıkta termometredeki cıva seviyesinin düşmesi, bu da büzülme olayına bir örnektir. Ateşin sönmesiyle sıcak hava balonlarının alçalması, bu da büzülme olayına bir örnektir. Geldik dördüncü sorumuza. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. Bakalım aşağıdaki deneyde bir bakır çubuk iki tahta bloğun üzerine yerleştirilmiştir. Çubuğun bir ucu tahta bloklardan birine sabitlenmiştir. Diğer tahta blokla çubuk arasında kalem yerleştirilmiştir. Kalemin bir ucuna dairesel ölçek üzerinde hareket edebilecek şekilde bir kağıt ibre yerleştirilmiştir. Bakır çubuk ısıtıldıkça bakır çubuğu ısıtıyormuş, kalem tahta blok üzerinde yuvarlanarak ibreyi hareket ettiriyormuş. Yani bu tarafa doğru hareket edecektir değil mi?
Eğer bakır çubuk ne yapılıyormuş? Isıtılırsa, bakır çubuk ısıtıldıkça genleşecektir. Genleşen bir maddenin de hacmi ne olacaktır? Artacaktır. Yani bakır çubuğun <clears throat> hacmi arttığı için bu tarafa doğru <clears throat> hareket edecektir. Bu tarafa doğru hareket ettiğine göre de kalem çubuk da bu tarafa doğru hareket ettiğinden ibre de sağ tarafa doğru hareket edecektir. Şimdi maddelere bakalım. Bakır çubuk genleşmiştir. Evet, bakır çubuk genleşmiştir ve hacmi artmıştır. Bu sayede de ibreyi sağ tarafa doğru hareket ettirmiştir. Isıtılma işlemi devam ederken bir süre sonra kalem ters yönde yuvarlanır diyor. Hayır, kalemin ters yönde yuvarlanabilmesi için bakır çubuğun soğutulması gerekiyor. Yani ısı ile temasından kesilip soğuması gerekiyor. Bu ifade yanlış bir ifade oldu. Bakır çubuğun kütlesi artmıştır. Hayır, bakır çubuğun da kütlesi artmamıştır. Hacmi artmıştır. Unutmuyoruz. Genleşme olayında hacim artar. Kütle artışı söz konusu değildir. Cevap yalnız bir olan Adana şıkkı olacaktır. Beşinci sorudayız. Buna göre L kütlesinin K halkası içine tam olarak oturması için işlemlerinden hangileri yapılabilir? L küresinin kütlesi demişiz, pardon. L küresinin K halkasında, L küresi K halkası içerisinde tam olarak oturabilmesi için ne yapmamız gerekiyor? L küresine baktığımızda hacminin büyük olduğunu görüyoruz K kütlesinden. Çünkü çapının 5,2 olduğunu, K halkasının ise 5 olduğunu söylemiş. O zaman L küresinin hacmini küçültebiliriz ya da K kütlesinin hacmini de arttırabiliriz, değil mi? Bu şekilde içerisine rahat bir şekilde oturtabiliriz. Bakalım, K halkası ısıtılmalıdır. Evet, K halkasını ısıtırsak hacmini ne yaparız? Arttırmış oluruz. Bu doğru bir ifade olur. L küresi soğutulmalıdır. L küresini soğutur isek ne olacaktır? Hacmi azalacağı için bu da doğru bir ifadedir. İkisini birden ısıtırsak ne olacaktır? Aynı şekilde kalacaktır. Oturmayacaktır değil mi birbiri içerisine? O zaman bu ifade yanlış olacaktır. Cevabı nerede görüyoruz? 1 ve 2'nin yer aldığı Bursa'da görüyoruz. Bak, unutmuyoruz. L küresini eğer soğutursak hacmini azaltmış oluruz. K kütlesini, K halkasını ise ısıtırsak da ne olacaktır? Hacmini arttırmış olacağız. Bu zaman da ikisi birbiri içerisinde rahat bir şekilde oturacaktır.
Geldik 6. sorumuza. Buna göre deneyin ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. İlk sıcaklıkları ve boyutları eşit olan K ve L metal çubuklarının sıcaklıkları aynı miktarda arttırılmıştır. Metal çubukların ısıtılmadan önce ve ısıtıldıktan sonraki uzunlukları tabloya kaydedilmiştir. Aynı miktarda ne yapılıyormuş? Sıcaklıkları artırılıyormuş. Bağımlı, bağımsız ve kontrol edilen değişken sorulmuş. Bunu elektrik konusunda daha net bir şekilde öğreneceğiz. Bağımlı, bağımsız ve kontrol edilen değişkeni. Burada biraz aceleci bir şekilde sormak istemiş. Biraz bahsedelim. Bağımlı değişken dediğimiz şey deneyde sonuçtur. Yani deneyin sonucudur. Ulaşmak istediğimiz yerdir, değil mi? Bağımsız değişken ise deneyde değiştirdiğimiz şeydir. Değiştirilen şeydir deneyde. Kontrol edilen değişken ise deneyde sabit tutulan şeylere biz ne diyeceğiz? Maddelere kontrol edilen değişken diyeceğiz. Baktığımız zaman sıcaklık artışı sabit tutulmuş mu? Evet, sıcaklık artışı sabit tutulmuş. Kontrol edilen değişken doğru bir ifade olarak kullanmış sıcaklık artışı için. Bağımlı değişkeni uzama miktarıdır diyor. Uzama miktarları değişmiş mi? Her ikisinin de. Evet, uzama miktarları sonuç olarak uzama miktarları değişmiştir. Bağımlı değişken olarak ifade etmiş bunu. Bu da doğru bir ifadedir. Bağımsız değişken son uzunluklar demiş. Değiştirilen şey son uzunluklar değil. Değiştirilen şey nedir? Sıcaklıktır, değil mi? Sıcaklığı. Sıcaklık deseydi bağımsız değişken olarak kabul ederdik. Son uzunlukları demiş. Hayır, bu yanlış bir ifade olacaktır. Cevap ne olacaktır? 1 ve 3'ün yer aldığı Ceyhan olması gerekiyor. Geldik 7. sorumuza. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Yapılan etkinlikte boş bir şişe derin bir kabın içine konulmuştur. Şişenin ağzı ısıtılıp üzerine madeni para yerleştirilmiştir. Buna daha sonra kaba sıcak su doldurulmuş ve şişenin ağzındaki paranın yukarı doğru hareket ettiği gözlemlenmiştir. Yukarıya doğru hareket ettiğine göre demek ki bir buharlaşma söz konusu, değil mi? O zaman bakalım şıklarımıza. Sıcak su buharlaştığı için para hareket etmiştir. Evet, sıcak su buharlaştığı için para hareket etmiştir ifadesi yanlış bir ifade olacaktır. Bizden yanlış olanı istiyor. Sıcak su buharlaştığı için para hareket etmiştir. Bu ifade yanlıştır.
Şişenin içindeki hava genleşmiştir. Evet, şişenin içindeki hava genleştiği için zaten para, madeni para içi boş olan şişenin içerisine yerleştirmişti değil mi? Bu ifade doğru bir ifade olacaktır. Balonun sıcak ortamda şişmesi bu duruma örnektir. Balonun sıcak ortamda şişmesi nedir? Genleşme olayıdır. Burada da genleşme gerçekleşmiş. Bu ifade doğru bir ifadedir. Şuraya çarpı koymamız lazım. Yanlış dedik çünkü. Isıtılan paranın hacmi artmıştır diyor. Evet, parayı ısıttığına göre paranın hacmi ne olacaktır? Genleşmeden dolayı artmış olacaktır. Bu ifade de doğru olacaktır. Yanlış olan hangisidir? Adana olacaktır. Sıcak su buharlaştığı için para hareket etmemiştir. Para genleştiğinden dolayı hacmi artmıştır. Hacmi arttığından dolayı da boş şişenin içerisinde ne olacaktır? Yukarıya doğru hareket etmiş olacaktır. Geldik 8. soruya. Ortamın sıcaklığı 10 santigrat derece düşürülüp sonrasında 30 santigrat derece çıkarıldığında termometrede bulunan sıvının hacmi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diyor. İlk ortamdaki termometrede gösterilen sıcaklık değeri kaçmış? 20 santigrat dereceymiş. 10 dereceye düşürmek istiyorsa demek ki burada hacminin ne olduğunu söyleyebiliriz? Azaldığını söyleyebiliriz değil mi? 20'den 10'a düşürmek istiyorsa, aşağı doğru çekmek istiyorsa hacminin küçüldüğünü, yukarıya doğru çekmek istiyorsa da hacminin arttığını söyleyebiliriz. Bu da nerede görüyoruz? Azalır artar ifadesini Bursa'da görüyoruz. Geldik 9. soruya. Deney sürecinde aşağıdaki adımlar takip ediliyor. Buna göre deney ile ilgili aşağıda yapılan yorumlardan hangileri doğrudur diyor. Bakalım. Birinci adım, sadece hava içeren balon joje sıcaklığı 50 santigrat derece oluncaya kadar ısıtılıyor. Renkli su damlası kılcal cam boru yukarıya doğru çıkıyormuş. Neresi? Burası yukarıya doğru çıkıyormuş. Demek ki içerideki havanın hacmi ne oluyor? Artıyor değil mi? İçerideki havanın hacmi artıyor. Ve genleşme söz konusu. 50 santigrat dereceye kadar ısıtıldığına göre burada içerideki havada bir genleşme söz konusudur. İkinci adıma bakacak olursak balon joje K sıcaklığındaki soğuk su dolu kabın içerisine konularak bir süre bekletiliyor. Evet, balon jojeyi kabın içerisinde bekletiyor. Soğuk bir su içerisinde, kap içerisinde beklettiğine göre sıcaklığı azalacaktır ve hacim ne olacaktır? Düşecektir değil mi?
Balon jojenin içerisindeki hacim azalacaktır çünkü büzülme gerçekleşecektir. Burada genleşme gerçekleşiyordu. Renkli su damlası kılcal boruda aşağı doğru düştüğünü göstermiş. Evet, birinci adımda hava büzüşür demiş. Birinci adımda ne dedik? Genleşme gerçekleşiyordu. Büzülme gerçekleşmiyordu. Bu ifade yanlış olmuş oldu. Hava genleşmiştir diyor B'de. K santigrat derecede hava genleşmiştir diyor. Hayır, ne dedik? Büzülme gerçekleşmiştir dedik. Bu ifade de yanlıştır. İkinci adımda havanın kütlesi artmıştır. Hayır. Bakın hep kütlesi artmıştır ifadesiyle düşürmeye çalışıyor. Azalmıştır ifadesini kullanmış. Artması ya da azalması söz konusu değildir. Hacmi artıp azalıyor. Maddenin hacmi artıp ya da azalır. Tamam mı? Kütlesi artıp azalmaz. Buna düşmeyelim. İkinci adımda ne olmuştu? Hacmi azalmıştı. C şıkkı da yanlış oldu. Genleşen hava su damlasını yukarı doğru iter demiş. Evet, genleşen hava su damlalarını yukarıya doğru ittiği için burada bulunan renkli su damlaları yukarıya doğru hareket edecektir. Demek ki doğru ifadeyi nerede gördük? Denizde de gördük. Geldik son sorumuz olan 10. soruya. Bu grafiğe göre K, L ve M metallerinin ilk boyları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Baktığımda genleşme miktarları verilmiş ve son uzunlukları da ne yapılmış grafikte verilmiş. Şurada görüyoruz sonraki uzunlukları ise grafik 2'de verilmiş. Hepsi eşitlenmiş mi son durumda? Hepsi eşitlenmiş. Genleşme miktarı en fazla olan L olduğuna göre L diğerlerinden daha fazla miktarda genleşmiş değil mi? Ama eşit sıvı eşit boya geldiklerine göre demek ki L'nin boyu diğerlerinden daha kısaymış. En fazla genleştiğine göre diğerleriyle aynı boya geldiğine göre L diğerlerinden ilk durumda daha kısaymış. L küçüktür kimden olacak? K'dan, o da küçüktür M'den olması gerekiyor. Bunu da nerede görüyoruz? MKL yani M büyüktür K'dan, K da büyüktür L'den Denizli'de görmüş oluyoruz. Evet, 10 tane sorumuz vardı. 10 tane sorumuzu çözdük. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.